Kerem Alışık beş Haziran bin dokuz yüz altmış tarihinde İstanbul Nişantaşı'nda doğdu. Sinema oyuncusu Sadri Alışık ve Çolpan İlhan'ın oğlu ve yazar Attila İlhan dayısı. Bir süre Anadolu Üsküdar bin dokuz yüz sekiz Spor Kulübü futbol takımında oynadı. bin dokuz yüz doksan beş yılında yönetmen Ünal Küpeli'nin yönettiği Fırtınalar dizisiyle oyunculuğa başladı. Askerliğini Gölcük'te Bahriyeli olarak yaptı. Tiyatro sahnesine ise ilk olarak Tiyatro Kedi'de Hakan Altıner'in yönettiği Fehim Paşa Konağı adlı oyunla adım attı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Ah Nalan Ah filminde Kemal rolünü canlandırdı. iki bin yılında ilk sinema filmi deneyimini, yönetmenliğini ve senaryo yazarlığını gazeteci Savaş Ay'ın yaptığı Dansöz filmiyle yaşadı. Hemen ardından Zehirli Çiçek Baykuşların Saltanatı ve Böyle Mi Olacaktı dizilerinde yer aldı. iki bin dört yılında Hoş Geldin Hayat ve Hababam Sınıfı Askerde filmlerinde oynadı. iki bin beş yılından beri annesi Çolpan İlhan ile birlikte kurduğu Sadri Alışık Kültür Merkezi'nde eğitmenlik yaptı. iki bin dokuz yılında Saddam'ın Askerleri Kara Güneş filminde rol aldı. Film Gani Rüzgar Şavata'nın yönettiği ve Gani Rüzgar Şavata, Tuğba Özay, Yalçın Dümen ile Yusuf Özpolat oynadı. Film Kuzey Irak'ta Saddam Hüseyin döneminde Peşmerge köylerinde yapılanları çarpıcı görüntülerle ve diyaloglarla anlattı. on üç Mayıs iki bin sekiz tarihinde İstanbul Gösteri Merkezi'nde düzenlenen on dördüncü Kral T V Video Müzik Ödülleri'nin sunuculuğunu Berna Laçin ile beraber yaptı. iki bin on bir yılına geldiğimizde ise yetmiş ikinci Koğuş Berbat filminde rol aldı. Türk Edebiyatı'nın en önemli başucu eserlerinden Orhan Kemal'in yetmiş ikinci Koğuşu ikinci Dünya Savaş rüzgarının arkasına alan Türkiye'nin karanlık bir döneminde bir hapishane koğuşunda yaşananları anlattı. iki bin on beş yılında Şartlı Tahliye filminde Raif karakterini canlandırdı. Cezaevinden otuz yıl sonra şartlı tahliye ile salıverilmiş üç sıkı dost olan Raif, Ahmet ve Cengiz'in cezaevinden çıktıktan sonra tek amacı gömdükleri altınları çıkarıp bir sahil kasabasına yerleşip sessiz sakin bir yaşam sürmek iken işler hiç planladıkları gibi gitmez ve kendilerini içinden çıkamadıkları bir dizi olayın içinde bulurlar. Kerem Alışık oyunculuğun yanı sıra şiir kitabı yazıyor. Yayınlanmış iki şiir kitabı ve basılmış üç şiir albümü bulunuyor. Kerem Alışık bin dokuz yüz doksan iki yılında Sibel Turnagöl'le evlendi. bin dokuz yüz doksan yedi yılında boşandı. Sadri adında bir oğlu var. Kerem Alışık iki bin on yılından beri oyuncu Songül Öden ile birlikteydi. Aralık iki bin on beş yılında ayrıldı. on iki Aralık iki bin on beş tarihinde Çolpan İlhan Sadri Alışık Tiyatrosu tarafından sahnelenmeye başlayan aynı adlı eserinden uyarlanan Frankenstein adlı ve Şakir Gürzumar yönetiminde başrollerini Kerem Alışık, Cansel Elçin ve Deniz Uğur paylaştı. Yılmaz Gruda ve Engin Gürman gibi usta oyuncuların da rol aldığı tiyatro oyununda yer aldı. iki bin on sekiz yılında Arif ve iki yüz on altı filminde Ömer karakterini canlandırdı. Yönetmenliğini Kıvanç Baruönü'nün yaptığı ve senaryosunu Cem Yılmaz'ın yazdığı komedi filminin başrollerinde Cem Yılmaz, Seda Bakan, Zafer Algöz ve Özkan Uğur yer aldı. Film beş Ocak iki bin on sekizde vizyona girdi. iki bin on yedi iki bin on sekiz yılları arasında Kara Sevda dizisinde Ayhan karakterine hayat verdi. on dört Ekim iki bin on beş tarihinde Star T V'de yayınlanmaya başlayan dizinin başrollerinde Burak Özçivit, Neslihan Atagüldoğlu, Kaan Urgancıoğlu yer aldı.
Yapımcılığını Kerem Çatay'ın üstlendiği dizinin yönetmen koltuğunda Hilal Saral oturdu. İki sezondan oluşan dizi yirmi bir Haziran iki bin on yedi tarihinde yayınlanan yetmiş dördüncü bölümüyle final yaparak sona erdi. Yine aynı yıl Bir Zamanlar Çukurova dizisinde Ali Rahmet Bekeli karakterini oynadı. Bir Zamanlar Çukurova Times and B Productions imzalı ilk bölümü on üç Eylül iki bin on sekiz tarihinde yayınlandı. Yönetmenliğini Murat Saraçoğlu ve Evren Karabıyık Günaydın üstlendi. Senaryosunu ise Yıldız Tunç, Atilla Özel, Ayça Üzüm ve Selena Çağlayan birlikte kaleme aldı. dört sezondan oluşan dizi on altı Haziran iki bin yirmi iki tarihinde yayınlanan yüz kırk birinci bölümüyle final yaparak sona erdi. Şimdilerde ise Show T V'nin merakla beklenen dizisi Sipahi'de yer alıyor. Aralık ayında seyirciyle buluşacak olan dizinin çekimleri tüm hızla sürüyor. Show T V'nin Mehmet Can Palat'ın patronu olduğu C M P film imzalı dizisinde Kaan Yıldırım, Özgecan Gürel ve Kerem Alışık başrolleri paylaşıyor. Başarılı oyunculara ayrıca Sinan Tuzcu, Erkan Bektaş, Başak Gümülcinelioğlu, Nurettin Sönmez, Çağdaş Onur Öztürk, Serhat Nalbantoğlu, Emre Bulut, Gözde Okur, Elit Andaççam, Zeynep Oymak, Berin Arısoy ve Selçuk Borak gibi başarılı isimler de eşlik ediyor. Ali Doğançay'ın yazdığı dizinin yönetmen koltuğunda Hakan İnan oturuyor. Aralık ayında yayında olması planlanan dizinin ekibi şu günlerde Antep'te çekim yapıyor. Bir haftadır süren Antep çekimlerinin ardından ekip haftaya Almanya'ya gidecek. Dizinin konusu ise Sipahi Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yetiştirdiği en yetenekli ajanlardan Korkut Ali Türkoğlu ile kahraman istihbaratçıların gerçekleştirdiği operasyonları konu alıyor. Sipahi, Türkiye üzerinde büyük planları olan düşmanların karşısında durmaya ve her daim vatanın bölünmez bütünlüğünü korumaya çalışan kahraman MİT personelinin birbirinden ilginç hikayelerini izleyiciyle buluşturacak. Bir operasyon sırasında Türkiye üzerinde kurulu planların olduğu bilgisine ulaşılması sonrasında başlayacak olan Sipahi dizisi konusunda MİT okulunda ders olarak okutulan Yıldırım Zafer Bozok göreve geri çağrılması ile dizi heyecanı başlıyor.